Maalesef günümüz dünyasında Müslümanlarda bugün insanların birbirine karşı olan kini had safhaya ulaşmış. Affetmek terimi neredeyse yok olmak üzere. Kimse kimseyi affetmiyor, kimse kimseye acımıyor. Bana ne lan, ne affedeceğim, ölsün gitsin bilmem ne. Öyle bir şey yok, cehenneme gitsin. Ya diyorum yapma diyorum bak, cehenneme gitsin deme diyorum, olsun. Yeter, bak o diyor yeter ki cehenneme gitsin, ben de girerim diyor cehenneme. Böyle kafalar var. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ne buyuruyor? Affedin ki Allah Celle Celaluhu sizi affetsin ve şerefinizi yükseltsin. Abi ya ne kadar güzel bir şey ya. Affet. Allah Celle Celaluhu seni günahlarını affetsin, şerefin yükselsin. Müslim'de geçen hadis-i şerife bakın. Allah Celle Celaluhu sırf Allah rızası için affedeni diyor, onun diyor mertebesini yükseltir. Mertebesini yükseltir. Kendinden uzaklaştıranlara, kendinden uzaklaşanlara yaklaşmak, zulmedenleri affetmek, kendini mahrum edenlere, kendine bir şey vermeyenlere ihsan etmek, güzel huylu olmanın alametidir. Sana zulmedene affet, sana gelmeyene git, sana kötülük edene sen iyilik et, aleyhine de olsa mutlaka doğruyu konuş. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi senin indinde en aziz kimdir diye sordu. Allah Celle Celaluhu intikam almaya gücü yeterken affedendir buyurdu. Allah Allah. Bugün bu memleket millette intikam ateşi almış başını gidiyor. İntikam ateşi. Evet. Gelen mesajlarda, gelen yorumlarda hala görüyoruz. Şahsıma olan yorumlarda. İşte daha hesabın sorulacak, hesabın görülecek. Unutmadık. İlla ki biri çıkar. Senden bunun hesabını sorar. Yani adamlar hala, bak hala şaka değil bu. Hala beni öldürmek için planlar, projeler yapıyorlar. Yok mu diyor orada bir tane baba yiğit diyor, şunu böyle bir diyor öldürse. Ya bunu yorum yazıyor, mesaj yazıyor yani. Adamlarda hiç şey yok. Hani zaten bunlarda şey muhabbet yok. Hani hapse mi girerim, içeride yatarım. O yok. Allah korkusu yok. Hani haramdır, günahtır, yasaktır. Yok. Sen işte göreceksin bilmem ne. Gördüğümüz yerde şöyle olacak, bak böyle olacak. Allah Allah. Ne dedi? İntikam almaya gücü yeterken affedendir diyor. Allah Celle Celaluhu'nun indinde en aziz olan. Güçlüsün, kuvvetlisin ama susuyorsun. Rabbim bizi onlardan eylesin, amin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu merhameti olmayana merhamet etmez, affetmeyeni affetmez. Arkadaşlar bu affetmeyeni affetmez meselesindeki asıl mevzu ne biliyor musun? Helallik meselesi. Olsun helal ediyorum olsun, hakkım helal olsun. Bu da bir affetmektir yani. Ama maalesef şu ülkede dedim ya, etmiyorum, haram olsun, zıkkım olsun. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu'nun şeyhi, son dört Osmanlı padişahının huzur hocası Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu ne buyuruyor? Bütün diyor haklarımı helal ediyorum. Niye ama niye? Bak sebebine bak. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, cehennemde bir tek Müslüman kalmayıncaya dek Allah'a yalvaracak. Ya Rabbi cehennemde bir Müslüman, ümmetimden bir kişi kalmayıncaya dek alnımı secdeden kaldırmayacağım diyor. Ben diyor hakkımı helal etmeyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor alnını diyor orada secdeden bırakayım diyor. Mahşerde onu diyor böyle mi bırakayım diyor. Helal olsun diyor. İşte bak büyüklük bu. Bu Vahabiler diyor Allah dostuna. Al sana Allah dostu. Pis Vahabi. Ne onlar da bir arada bir değil mi? Serptirelim biraz bir şeyler. Affedin ki affa kavuşasınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ceza vermekteki hata affetmekteki hatadan daha kötüdür. Ceza veriyor, bir de yanlış ceza veriyor. Aman ya Rabbel Alemin. Böyleleri de var arkadaşlar. Yani adamın mesela bir yanlışını görmüş. Tamam diyelim adam yanlış yapmış. Ceza verecek ama bir de yanlış hüküm veriyor. E bu hapishanelerde yok mu? Var. Geçen bir tane haberde gördüm mesela. Adam Amerika'da mıydı? Neydi? Fark etmez. Bunun ülkesi mülkesi yok. İnsani olarak konuşuyorum. Adam yirmi beş sene, Türkiye'de de olur böyle şeyler. Vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Adam Amerika'da yirmi yirmi beş sene hapiste kalıyor. yirmi yirmi beş sene. En son duruşma diyorlar ki ya kusura bakma. Aynen öyle. Türkçesini söyleyeyim. Kusura bakma biz seni yanlış hapse atmışız. yirmi beş sene ya. Vallahi aynen hakim bu demiş. Yani kusura bakma demiş. Yanlışlıkla oldu yani. Hani Türkiye'de bir film var. Pardon diye bir film var herhalde. O gerçek bir hayattan mı esinlenmiş bilmiyorum ama öyle bir şey var mı? Filmi hiç izlemedim ama konusunu biliyorum yani. Pardon diye bir film var. Ne diyor? Kusura bakmayın diyor. Sizi yanlışla içeri atmışız diyor. Yanlışlıkla tutuklamış. Bu var. Ne diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ceza verirken yapılan hata, aman yarabbi ne büyük beladır ya. Kul hakkının zirvesidir bu. Kul hakkının zirvesi. Yanlışlıkla suçsuz bir adamı iftira atmak da hani böyle bir şey. Suçsuz bir adamı iftira atmak, yalan söylemek, küçük düşürmek, aşağılamak. Bir de adam Allah muhafaza senin ağzından çıkan bir kelime yüzünden senelerce içeride yatıyor. Çoluğu, çocuğu, hanımı, anası, babası perişan.
Beyefendi gönül rahatlığıyla geziyor. Gördünüz mü? İçeri attım ya da içeri attırdım. E peki bu adam sana hakkını helal etmese sen cennet yüzü görebilir mi ya Allah aşkına ya? Kul haklarının bedelini Allah Celle Celaluhu sormuyor. Allah Celle Celaluhu bakın bütün günahlarımızı affeder. Hepsini sıfırlar. Ama kul hakkını diyor ki git ondan helallik al. Hadi bakalım al. Peki sen adamın Türkçesi anasını ağlattıysan adam sana nasıl hakkını helal etsin ya? Ha şu olur, şunu söyleyelim. Ümitsizliğe sevk etmeyelim. Adam hakiki manada pişman olur. Nasuh tövbesiyle tövbe ederse, nasuh tövbesiyle ya Rabbi böyle bir şey oldu ben çok pişmanım. Adam da öldü gitti. Öldü gitti, helalleşemedi. Allah Celle Celaluhu o hak sahibine diyecek ki ey kulum bak şu cennetteki köşkü görüyor musun? Ama kardeşim köşk de yani. Şimdi bu Boğaz Köprüsü'nün tam altında Zeki Paşa yalısı var. Her gördüğümde böyle ağzım açık bakıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. Manzarası güzel. Ve dünyanın zırtım var. Dünyanın en pahalı, ses kötüyse başka mikrofon takın bak yayını böldürmeyin. Dünyanın en pahalı on, bak dünyanın en pahalı on bina, bina demiş neyse evinden biri ev diyelim. Kaç milyarmış? dört milyar T L. dört milyar T L. Eski parayla dört katrilyon. Bak. Bak hepiniz böyle olduk değil mi? dört milyar. Boğazın dibinde üstü köprü. Kaç katlı? Oda sayısı? Kaç tane oda var dedi ya? otuz kırk tane oda var. otuz kırk oda var. Artık neyse ne. Velhasılı kelam. Bak duyarken ağzımız kaydı. Kulum görüyor musun? Görüyorum ya Rabbi. İster misin? İsterim ya Rabbi. Hakkını helal et. Tamam ya Rabbi. Bak anında. Ama o kişinin nasuh tövbesiyle tövbe ederse helallik için. Rabbim bizi tövbe edenlerden eylesin amin. Amin. Affedenlerden eylesin amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.